Haberin peşinde ekip olarak bizler yollarda olduk. Muhtarımız araçta geçiş yok. Sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi haber nerede biz oradayız diyoruz. Çiftçinin sıkıntısı nedir? Vatandaşın beklentisi nedir? Efendim, bizim ülkemizde devlete yükü olmayan tek millet köylü milleti. Vergisini verir, üretimini yapar, hizmet istemek de doğal hakkıdır diyoruz. Bugünkü yolumuz Elazığ merkeze bağlı olan Kumla köyüne düştü. Ve yanımızda çok değerli bir muhtarımız var. Atakan Çelikkol, Çelikkol bizlere Kumla köyünü anlatacak. Kumla'da yapılan hizmetleri anlatacak, beklentileri anlatacak. Efendim, bizler burayı aradığımız zaman bize her şeyi toz pembe gösterebilirler. Ama biz yerinde görmek istedik. Muhtarımızı dinlemek istedik. Yukarıdakilere bunları yansıtmak istiyoruz. Bakalım vatandaşın beklentisi neler? Sevgili muhtarım merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız muhtarım, iyi misiniz?
Buyurun oturun. Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, bizlerdeyiz. Evet sevgili seyircilerimiz, köylerimizdeki en büyük sıkıntı köy konaklarının olmamayışı. Elbette ki bizler gurur duyuyoruz, muhtarımız bizi evinde konuk ediyor ama her mülki amirin de bir yeri olması gerekir diyoruz. Bugün gittiğimiz zaman bazı illerimizde yetmiş nüfuslu, elli nüfuslu köylerimiz var. Saray gibi muhtarlık odaları var, köy konakları var. Bunlar neden olmasın diyoruz. Ve muhtarıma çok teşekkür ediyorum bizleri evinde konuk ettiği için.
Başlasın, hoş geldiniz. Her zaman kapımız yedi yirmi dört açıktır.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Atakan muhtarım, ben sizi tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın.
Evet.
Atakan Bey kimdir?
E, Atakan, Atakan Çelikkol, Kumla Köyü muhtarı. bin dokuz yüz yetmiş dört ikinci ayın ikisi Kumla Köyü'nde doğmuş ve büyümüştür. E, genel olarak köy sorunlarını başından sonuna kadar, A'dan Z'ine kadar hepsini bilen bir kişidir yani.
Köyünü terk etmeyen,
Köyünü te-, tabii ki köyünü terk etmeyen, köyünde yaşayan, yaşamını daha da nesliye sürdürmeye çalışan bir insandır.
yani e, aynı zamanda gurbette de ticarette uğraştığınız için gezmediğiniz yerde kalmamış.
Evet, Türkiye'de hayvan ticareti yaptığım için, al satış yaptığım için, e, gezmediğim hiçbir taraf kalmadı. Iğdır'ından tutun Hatay'ına kadar, Hatay'ından tutun Çanakkale'sine kadar, İzmir'ine kadar
Yani gördüğünüz hizmetleri köyüme nasıl kazandırabilirim hesabıyla seçime girdiniz.
seçime girdik.
Vatandaşın demeciyle.
Vatandaşın aracılığıyla onların mesela bir şeyler yapabilir sebebiyle girdik, umutlanarak girdik.
Umuduyla, evet.
Ama bugün gerçekten gittiğimiz kapılarda hiç zıvırların ihtiyaçlarını giderdik, gidermesine sağ olsunlar, ilgilendiler, yardımcı oldular kurumlarda.
Ona geleceğiz sevgili muhtarım.
Ama büyük konulara gelince asıl büyük sorunlarımız vardı. Onları bir türlü dile getirdiğimiz zaman kapılar hep yüzümüze kapandı.
Evet.
Hiçbir iş de yapamadık. Encümenlerimizle görüştük. E, İl özel idaremizle görüştük. Genel sekreterimizle gördük.
Milletvekillerimize görüştünüz. Tabii ki
Milletvekilleri zaten görüşmedik. Yok. O insanlar desek görüştük yalan olur. Çünkü bizi ne aradılar ne sordular. Ne geldiler ne gittiler. Adamları tanımıyoruz bile. Telefon numaraları hiçbirinin yok.
seçim zamanı geliyorlar mı muhtarım?
Seçim zamanları sadece bir özünü alıp çıkarlar.
Evet.
Teknik bu.
Sayın Cumhurbaşkanımız her zaman söylüyor. Ben şunu iddia ediyorum ki Sayın Cumhurbaşkanımız bir boyacıya, bir simitçiye eğiliyorsa kusura bakmasın, herkes eğilmek zorunda. Siyaset de, hizmet de köylerde başlıyor. Baktığımız zaman köylerin sıkıntısını kime anlatacak? Milletvekili dinlemiyorsa, il başkanı dinlemiyorsa yukarının haberi olmuyor tabii ki. Peki sevgili muhtarım, burada biliyorsunuz ki Sayın Cumhurbaşkanımız e, muhtarlıklara bir değer verdi.
Baş tacı, doğrudur. Evet.
E, sizleri külliye davet etti. Kısmi olarak bir maaş verdi.
Ki görmek isteriz, evet.
Bugüne kadar baktığımız zaman muhtarlara en siyasetçi en değer veren kişi reis.
Ki doğru.
Evet. Burada köy halkının sizden beklentisi nedir?
Köy halkının en öncelikle beklentisi, evet,
Muhtarım özellikle dile getirdi ve burada notunu da almış. Ben tek tek soracağım. Altyapınız yok mu muhtarım?
altyapımız hiç yok. Köy olarak altyapı hiç yok.
Köyün tarihi eski mi?
Yığ, benim bildiğim, benden önceki isimleri, benim hatırlamadığım ismi Yığ Sufla diye geçiyor bu köy. Sonradan değiştirildi, Kumla Köyü oldu. Ki tarihi asırlık bir köy.
Yani asırlık bir köy. Ama altyapısı maalesef yok.
Altyapımız yok.
Bingöl Karayolu üzerinde. Peki sevgili muhtarım, köyün parke taşı yarım kalmış. Kaç bin metre daha taşa ihtiyacım var?
Ya, evet, yani köyün yedi bin metresi, yedi bin metrekare bir e, parkeye ihtiyacı vardı. üç bini yapıldı, dört bini oldukça duruyor.
Yani dört bin metre taş verilirse köy çamurdan kurtulur diyebilir miyim?
Halen duruyor yani. Çamurdan yüzde doksanı kurtulmuş sayılacak yani.
Ama bunların yapılması tabii ki boş bir yandan altyapı olmadan bunların yapılması da bir şey değil. Muhtarım gerçekten iyi niyetli. Benim diyor on tane isteğim varsa en azından bir tanesini yerine getirin ki diyor ben vatandaşa cevap verebileyim. Doğru mu muhtarım?
Aynen müdürüm, müdürüm şöyle bir şey. Her yıl bana bir hizmette yardımcı olsalar, bir hizmet giderilse, mesela beş yıl muhtarlık yaptığımda beş yılda derim beş hizmet eder.
Hizmet gelse
En az üç, üç hizmet yapılmış olsa derim ki şunu şunu yaptık. Ama bugün köylüye
iki buçuk yıl oldu vatandaşa cevap veremiyorsunuz.
hiç cevap veremiyoruz. Yaptığımız hiçbir şey yok. Gidiyoruz, tüm kapılar kapalı. Yazıyoruz dilekçeleri on birinci ayda veriyoruz. Programa arılsın. Ee, on birinci ay değil, devrisi yıl oluyor. Hiç programdan bir şeyler çıkmıyor. Yani ya bir diyelim ki
Dönüş de yapmıyorlar yani.
dilekçelerin karşılığına dönüş bile yok yani.
Evet.
Peki sevgili muhtarım, içme suyunda sıkıntı var demişsiniz.
İçme suyumuz, köyümüz seksen bir hane.
Evet.
Zaten bu da İlafat'ta da tespit edilmiş bellidir. E, içme suyumuz akarsudur. Suyum evet, evet yetersiz geliyor.
Cazibeli su.
E, bunun güneş panelli bir e, artizyen vurulmasını talep ettik.
Yeni bir sondaj.
Evet, sondaj vurulmasını talep ettik. O da bize gittik. Encümenlerle de görüştük geçen gün. Ki dün de evvelsi gün de görüştüm hatta tarih olarak söyleyeyim yani. Bana on birinci ayda gel yardımcı oluruz. Yani zaten on birinci aya kadar millet birbirine burada birbirine kötü olacaklar su yüzünden.
Hele hele bu yazın gerçekten sıcaklarda tam milletin iş zamanı, köylünün iş zamanı suyun olmaması sıkıntı verici.
Artı bir de kuraklık zaten. Bu dönem çok kötü bir haldeyiz yani.
Kuraklık. Evet. Peki köy arazilerinin sulama durumu nasıl muhtarım?
Köy arazilerimizin şöyle bir şey var. Yeraltı su kaynaklarımızdır ki hiçbir ilde bulunmayan şeylerdir yani çoğunlukla evet ona sahibiz.
Sahibiz, evet.
Yeraltı drenajları yapılmadı. Yaptırmak için dilekçeler verdik. Dilekçelerin karşılığında cevabını bile alamadık. Artı beton kanal veyahut da boru sistemiyle arazileri taşınmasını istedik. Onlardan da herhangi bir cevap bile alamadık. Havuz sistemi oluşmasını istedik. Yeraltı kaynağından çıkan sular havuza aksın, dökülsün. Oradan yağmurlama sistemi olabilirdi.
Kaplaması, evet.
Su tasarrufu yapabilirdi kapalı sistemde.
Kapalı sistem. Kaç dönüm arazi var muhtarım köyde?
Yaklaşık olarak beş bin altı bin dönüm var yani.
Buranın geçim kaynağı olan tarımda en fazla ne yetişiyor?
En fazla burada şeker pancarı yetişiyor. Ee, arpası, buğdası, sebze oranı yüksek. Kavunu, karpuzu, her şey yetişiyor.
Yani sulu tarıma geçirirse yetişmeyen bir şey yok.
Şu anda da her şey ekili yani.
Ve ülke ekonomisine katkı sağlıyor burada.
Büyük katkılar da sağlıyor yani çünkü
Evet. Peki sevgili muhtarım, demin röportajın başında söyledim. Dedim ki köy konağımız yok. Bu da yok herhalde.
bizim köy konağımız yok, muhtarlığımız yok.
Bir cenaze, taziye olduğu zaman mevlütte, yemekte gelecek yer yok.
Taziye cenaze olduğu zaman hiçbir yerimiz yok. Yani ne oldu? Atıyorum şöyle bir şey. Bir okul okulun etrafında üç beş kişi toplanıp üç beş batı otu atarak yani gelen misafirlerimizi o şekilde ağırlamaya çalışıyoruz ki her zaman boynumuzu eğik yani.
Evet. Sayın Cumhurbaşkanımızın önem verdiği konulardan bir tanesi gerçekten bizler cenazesine sahip çıkan insanız. İstanbul'da cenazemiz olsa buraya gelecek. Oraya, buraya gelen misafirlere muhtarım da diyor ben boynu bükük kalmak istemiyorum. Bir taziye evine çok amaçlı bir köy konağına ihtiyacım var diyor. Bunu da Sayın Cumhurbaşkanımızdan bekliyoruz. Evet.
Bekliyoruz vallahi keşke de.
Köyümüzün bir mesire alanı. Gerçekten gurbetçilerimiz geldiği zaman çocuklarıyla oturacağı bir mesire alanı yok.
Şimdi şöyle bir şey var. Köylere göç edilmesi, köylerin sevilmesi, köylere mesela akın edilmesi bir deyimi vardır. Yani köye dönüş diye bir şey, geri dönüş diye bir şeyler vardır.
Evet, geri dönüş.
Öncelikle bir köye geldiğin zaman bu köyün dört dörtlük suyu akması gerekir.
Altyapısı olması gerekiyor.
Altyapısı olması gerekir.
Asli görevler yani bunlar. Evet.
Aslı görev olanlar yani. Burada bir mesela atıyorum e, Bir mesire alanı. Adam çocuğunu alıp gidip piknik yapıp he, sosyal faaliyet olarak, ben demiyorum park, lükse kaçıyor bir salonda.
Sosyal faaliyet. Tabii, evet.
E, çocuk oynama alanı demiyorum. Ki lükse kaçıyor yani ki her taraflarda olan bir şeyle olmasa gereken.
Olması gereken bir şey. Aslında lüks değil, buradaki çocukların da hakkı, evet.
Ya şöyle bizim dağlarda mesela araç gidebileceği yerler vardır. Orada soğuk sularımız vardır. Onun, orada mesela bir kepçe, bir doz e, eder falan gelse, iki üç gün çalışma yapsa bir mesire alanı yapabilecek ve elverişli bir mesire var, yerimiz var.
Yerlerimiz de var yani. Evet.
Tarihi yerlerimiz vardır. E ama gel gör ki yani hiçbir hizmet alamıyoruz.
Hiçbir hizmet. Evet.
Gittiğimiz kapılar sadece geçiştiriyorlar.
Efendim, <clears throat> Kumla,
Yazı yaz, dilekçe ver diyorlar, bizi e, yatıştırıp gönderiyorlar.
Kumla köyü tabiri caizse kaderine terk edilmiş. Bunca yıllık tarihi eski olan bir köyümüz. Neden hizmet yapılmamış? Ben bunları ekrana taşımaya görevim. Yetkililere sesleniyorum. Efendim biz Kumla'yı unutmayacağız. Kumla'yı takip edeceğiz üç yıl boyunca. Şimdi vatandaşa dönelim muhtarım. Sakinleşsin.
Bir dönelim, evet.
Evet, sizleri tanıyabilir miyiz efendim?
Ben Zülfü Karakaya. bin dokuz yüz sağ ol.
Nasılsınız efendim? İyisiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Nasıl, muhtarımızdan memnun musunuz?
Memnunuz muhtarımızdan.
Muhtar çalışıyor mu?
Muhtar çalışmak istiyor ama e, imkanlar el vermiyor.
İmkanlar. Evet. Peki sevgili abim, burada çiftçilikle uğraşıyorsunuz.
Çiftçilikle uğraşıyoruz.
Çiftçinin sıkıntısı nedir?
Gübre girdileri çok pahalı.
Evet.
Ondan sonra e, mazot girdileri çok pahalı. Burada üzümden uğraşan var abi, sebzeden uğraşan var, şeker pancarından uğraşan.
En fazla neyi meşhur buranın?
Buranın en fazla şeker pancarından sebzesi meşhur.
Oldukça, evet.
Bura Diyarbakır'ı besliyor abi sebzede. Ergani'yi, Bingöl'ü, Elazığ'ı, kavunu, karpuzu çok meşhur bir köydür.
Yani ülke ekonomisine katkı sağlıyor.
Tabii tabii tabii. Bu gübre girdileri de çok pahalı olduğu için abi üretim azalır.
Üretim azalıyor mu?
Çiftçinin gücü yok zaten artık.
Yani bu da Türkiye'nin genel sorunu tabii ki.
Tabii bu Türkiye'ye, ekonomiye bir katkı sağlıyor abi bu.
Anlıyorum. Peki, teşekkür ederim abi. Abicim geçmiş olsun öncelikle.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl sağlık saatiniz yerinde?
Çok şükür. Sağ olun.
Peki bu pandemide devlet desteği yeterli geldi mi?
Geldi.
Pandemide devlet desteği yeterli geldi. Nasıl geldi? Yani millet ihtiyacına göre karşılayamadı tam.
Evet.
Tam karşılayamadı.
Siz burada mı yaşıyorsunuz, gurbette mi?
Ben gurbetteydim, yeni geldim. Bir altı sekiz aydır gelmişim.
Hoş geldiniz.
Nakil oldum. Hastayım, rahatsızım.
Evet. Peki gurbetçilerimize ne söylemek istersin? Köye geri dönmesi için ne olması gerek? Muhtarımızın anlattığı hizmetler yapılırsa geri, geri dönüş olur mu?
Ya muhtarımızın o anlattıkları gerçekleşirse ger tabii ki gerçekten geri dönüş köyüne, insan toprağına geri dönmeyi çok ister. Gurbette yaşamakla toprağında yaşamak bir değil.
E, tabii ki insanın memleketi gibi güzel bir yer yoktur.
Evet, sözün bittiği yer gerçekten insanın kendi ülkesi gibi, memleketi gibi bir yer olamaz.
Hı hı. En güzel yer kendi memleketi, kendi ülkesidir. E şimdi imkanlar bayağı kısıtlandı. Bir çiftçilik yapan bir köyümüzdür.
Evet.
Gübre ve şey mazot pahalı olduğu için.
Girdiler gerçekten çok pahalı ve üretim de azalıyor.
Hı hı. Tabii ki.
Peki size de teşekkür ederim efendim. Genç kardeşimize dönelim.
Biz teşekkür ederiz.
Gençlere için neler söylemek istersiniz? Hayvancılık var mı burada?
Ben hayvancılıkla uğraşıyorum. Ondan sonra ben yemle, evet şu hayvancılıkla yemle sıkıntımız var.
Hayvancılıkla uğraşıyorsun. Peki gençlere ne önerirsin?
Yemin ki, bir torbası yüz elli yüz altmış lira. Ee, nasıl diyelim ki ayda bir hayvanın yani kilo alacağı besicilik yaptığın zaman dokuz bin lira ayda zor alıyor et. Zaten bin iki yüz lira da ayda ete yeme veriyoruz.
Masrafı karşılamıyor.
Evet, masrafa.
Peki kurbanlıklar nasıl bu sene?
Bu sene hep içerideyiz yani hep zarardayız.
Peki devlet desteği olursa, gençlerin sigortası yapılsa, hayvancılık desteği verilse gençlerimiz köye geri döner mi?
Evet. Çoku yapar. Çoku yapar da ama bu yüzden kimse yapmıyor yani. Alan kişi bir yılda siliyor, sıfırlıyor.
Evet.
Adam kredi çekiyor, iş yapıyor. Bir yılda bakıyoruz adam her şeyini satmış, bırakmış gitmiş.
Evet, gerçekten e, bu şu anda zaten düşünülen bir şey. Gençlerin sigortası yapılıp da hayvancılığa destek verilirse köylere geri dönüş olacak diyorum. İnşallah.
Çok iş yapar, çoku yapar bu işi.
Evet. Sevgili kardeşim, siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben de çiftçiyim.
Aynı sorunlar.
Köyde çiftçilik yapıyoruz, evet.
Bu sene ürünler nasıl?
Sorunlarımız hep aynı.
Kuraklık geçti.
Kurak, çok da kurak geçiyor. Ee, sondaj kullanıyoruz bitkiyi ayakta tutmak için.
Bu da masraflı.
Ama kazandığımızı da tekrar elektriğe yatırıyoruz.
Evet.
E bu da bir sorun bizim için.
Doğru. Ektiğimizin karşılığını alamıyoruz.
Evet.
Peki sevgili muhtarım, vatandaş haliyle haklı. Çünkü emek var ortada, yapılan bir hizmet var.
Ki diyecek bir şey
Geçim var her şeyden önce.
Hizmet, hizmet zorlaştı. Tarımda olsun, gübrede olsun, misal mazotunda olsun. İstediği de desteklerde yani bir şeyler yapama, yapmaya çalışıyorlar ama kazanç düşük.
İmkanlar, imkanlar, evet imkanlar.
İmkanlar düşük.
Evet sevgili seyircilerimiz, konuklarımıza, muhtarımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Kumla'nın sıkıntıları, sorunları oldukça fazla, beklentileri.
Bize de teşekkür ederiz. Gelen bir de şeylerimiz vardı. Ee, bizim mesela üstteki yetkiler yani dibinden hiçbir şeyler hani kıvır zıvır olan şeylerimiz vardı.
Buyurun muhtarım. Ufak tefek hizmetler tabii ki gelmiş.
Evet yani biz burada mesela mezarlığa abdesthane, bayan lavabosu, erkek lavabosu ve depo gibi yerler yaptırdık.
Evet.
otuz beş bin liraya yakın bir masrafımız gitti. Bundan özel idaremiz tarafından sadece beş bin lira bir destek alma şansımız oldu. Onun için de yetkililere teşekkür ediyorum. Ondan sonra işte çöp bidonu olsun, çöp taşımacılığı olsun. Burada da kıvır zıvır e, ihtiyaçlarımız gideriliyor. E, bu konuda da teşekkür ediyoruz yani.
Şimdi o teşekkür mesajlarımızı alacağım muhtarım en sonunda.
Evet.
Sevgili seyircilerimiz, elbette ki hayat devam ettiği sürece hizmet bitmez, yapmıyorlar demiyoruz. Ama iki bin yirmi bir yılındayız, artık altyapıyı, yolu, suyu bunları konuşmamamız lazım. Sosyal faaliyetleri konuşmamamız lazım. İnşallah bir dahaki geldiğimizde muhtarımıza söyleriz. Deriz ki ya muhtarım burada sosyal faaliyet olarak ne var? Gençler için spor sahası var mı? Bayanlar için spor aletleri var mı? Onları sormamız lazım. Çünkü geç kalınan hizmetler var.
Geç kalınan hizmetler.
Evet.
Hepsi de geç kalınan hizmetler.
Muhtarım teşekkür ediyorum.
Evet.
Biz röportajımız bitmedi.
Ben teşekkür ederim.
Devam edecek. Şimdi Kumla'nın sokaklarına ineceğiz. Bakalım bizleri neler bekliyor. Efendim görüşmek dileğiyle. Konuklarıma da özellikle teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Hoşça kalın diyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Evet sevgili seyircilerimiz, gerçekten Atakan muhtarımın köyünü saatler yetmez gezmeye ama sıkıntılar oldukça fazla. Bugün burada yaşayan vatandaşlarımız var. Depremde zarar görmüş. Bunlar hak kazanmışlar ama ne yazık ki verilmemiş. Kaç tane böyle var muhtarım? Beklenti?
Köyümüzde yaklaşık olarak böyle beş altı ev, evimiz var şu anda. İçi dehşet yani korkunç bir yıkım vardır, çatlağı vardır.
Yani her an bir vakayla karşı karşıya yaşamak zorunda kalıyorlar.
Yani her an kalabilirler. İçinde yaşam var şu anda. dört aile burada yaşıyor. Atıyorum beşi orada yaşıyor, üç orada yaşıyor. Yani bu kadar yaşantılarına göre
Evet, bunların sorumlusu yarın bir gün Allah korusun bir şey olduğu zaman muhtarım değildir tabii ki. Bunların dilekçesini de vermiş ama devlet büyüklerimizin bunlara el atmasını istiyoruz.
devlet büyüklerimizin göndermiş olduğu memurlar yani bunları e, depreme dayanıklı olarak göstermiş. Nasıl, neresi dayanacak? Toprak bina, altı taş bina. Zaten altı sökülmüş, üstü gitmiş.
Zaten kameraman arkadaşım şimdi gösterecek, belli oluyor.
Şu, e, her tarafı dökülmüş. Bu, bu tür binalarda insanların yaşamasında ben hiçbir masumiyet kesinlikle ben kabul etmiyorum.
Kerpiç bina en ufak bir sarsıntıda gidebilir. Evet.
Çünkü böylesi hayat yirmi yedi yirmi dört risktedir bunların hayatları. Bunlara da bir çözüm istiyorum. Olmasını da gerekir aslında.
Evet. Sözün bittiği yer, hayat devam ettiği sürece hizmet bitmez efendim. Bizlerin görevi ekrana taşımak, sizlerin görevi de yapmak diyorum. Muhtarıma teşekkür ediyorum. Sevgili muhtarım, kimlere teşekkür etmek istersin son olarak?
Geldiğiniz için teşekkür ederim. Ben başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere, İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu olmak üzere, E, valiliğimiz olmak üzere hepsine bakanlığımıza teşekkür ediyorum. Yalnız Elazığ milletvekillerine sesleniyorum. Hepsiyle gelin tanışalım. Gelin iç içe birlikte beraber
Üç yıl olmuş muhtarım halen daha tanışma fırsatı bulamamış efendim.
beraber koşturalım. İl, Elazığ AK Parti İl Başkanı'na sesleniyorum. Gelsinler, burada bir Elazığ'dır. Çevre köyleri kendilerinin köyleridir. Gelsinler, baksınlar. E, bu dediklerimiz ihtiyaçlarında eksiklik varsa gelsinler. Desinler bak yapmışız, sen bunu söylemişsin veyahut da bunu inkar etmişsin. Bunu bana yani ye, her şey yerinde söylenmiştir.
Evet, yerinde, yani yerinde gelip ziyaret olması gerekiyor. Muhtarım teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık diyorum.
Ben teşekkür ederim. Allah yolunuzu açık etsin. Allah'a emanet olun.
Evet sevgili seyirciler, her ne olursa olsun diyorum, bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin Atakan Bey gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum.
İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz. Eyvallah.
Kumla'dan Allah'a ısmarladık diyoruz. Bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, hoşça kalın.